Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani iki katlı villa açacağız. Yapacağız. Like atıp abone olmayı unutmayacağız.
Unutmayacağız. Çak. <laughs> İkra hadi. Aa, değil mi? Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Bu nerenin acaba? O tarafın mı, bu tarafın mı?
Sen şu tarafa bakacağız. Hiçbir yerim yoksa.
Aa, dur bir dakika. Şimdi bu nerenin olabilir? Bence bu.
Aa, buldum. Bu taraf olmasın.
Evet evet bak o tarafın. Aferin sana.
Anasının kızı.
Maşallah.
Allah. Şöyle. Bu taraf mı bir saniye arkadaşlar? Yok, bu tarafım değil. Bu tarafım mı?
Hayır o tarafın. Hayır hayır bak bir şey söyleyeceğim. Bu tarafın olamaz bak. Burada iki tane var oturtma yeri ama arka tarafında bir sürü. Ama biz önce onu takacaktık.
Partner anne.
Sen süpersin bebeğim.
Bu.
Şimdi onu taktık işte. Şimdi <clears throat> ne yapıyoruz?
Buranın bir yeri.
Hayır o oranın olamaz. Aa, bunu kartonu içine koyacakmışız ki arkası kapansın. Aa, gel gel. Bu tarafa gel, kendin koy gel. Gel.
Ay.
Ay. Onu içine doğru ittir aşkım. Dur anneciğim.
Ay.
Hayır. O tarafı buraya bakacak İkra. Renkli olan kısmı bu tarafa bakacak.
Hayır bak içini gösteriyor.
Ay, tam içini gösteriyor. Bak çevir.
Bak hani içi ya.
Hayır öyle değil. Bak ver bana. Bu evin içi bu taraftan bakıyor ya. Bu da buraya bakacak.
Hı hı.
Dur bir aşkım.
Anne hayır ama evin içinden bakıyor. Bak şöyle bakıyor.
Tamam.
Adamlar adamlar şöyle çekmiş, sen ne diyorsun?
Hayır böyle çekmiş. Gel yanıma.
Bak.
Düz tarafı bu.
Ha anladım ben sen.
Gel.
Ben anladım ben. Ger ben gerçek.
Buradan tak gel.
Ay bak bak. Hani şu beyaz yeri görüyorsan o tarafta o taraftadır.
Öyle mi?
Evet bak. Bak beyaz yer varsa burada da var, vardır. Ya böyle yapmışlar adamlar. Sen ne yapıyorsun? Gerçekten.
Ah ben. Bence şu an yanlış yapıyoruz.
Sana.
Neyse tamam. Hemen sinirlerim bozulmasın.
Ama ne yapayım? Aa. Aa. Korktum.
İkra. <laughs> Çok tatlısın.
Hadi bay bay.
Hayır olmadı. Bak ben bir yapabilir miyim?
Hı.
Bak. Bak ben bir yapayım, öyle değil. Bak gel. Hiç kızma bana. Bak şunu yapacağım ya. Dedim ve yapamadım. Tut oradan. Bence beraber yapalım. Bak bitti bu kadar. Hayır oradan çıkartmayacaksın ya.
Yapmıyorum sen.
Ee,
Komşuyu kaçmış.
Acaba bunu yapıştıracak mı? Ama bu oradan çıkar ki. Bak.
Merhaba komşum.
Allah Allah. Sen nasıl diyordun?
Bak anne ben hani dışı var ya dışı. Yapamadım.
İkra. Bir şey söyleyeceğim. Çok sıkıntılı bir şey yapmışlar arkadaşlar. Yani şunu yapmamız için bir tane kılavuz gibi bir şey içine koysaydınız. Tamam mı? Biz de on saattir böyle bakmıyor olacaktık. Oturma odası, banyo biliyoruz neyin ne olduğunu. Şuraya koymuşlar sadece. Bunu da zaten yaptık yani. Değil. Bunun arkası nerede? Yani bunun arkası oturmuyor. Gerçekten. Oturmuyor yani. İkra diyecek ben bir şeyler yapıyorum. Anne sen yapmıyorsun. Acaba bunu şöyle içeriden mi koyacağız? Düştü. Ne oldu? Ne oldu İkra? Neden öyle bakıyorsun?
Sinirimi bozdum da ondan.
Neden? Ama olmuyor.
Bak anne onun olması için bu banyo olduğuna göre diğer diğeri nerede?
Nerede? Bak benim akıllı kızım nasıl dizmiş bunları buraya.
Bu
Aferin sana.
burada.
Maşallah annem. Tamam. Maşallah anneme.
Ben sana anne miyim?
<laughs> Maşallah kızıma diyecektim.
Hani
Evet o oturmuyor işte. Ben de onu anlatmaya çalıştım yani.
ben biz bayağı bir yaptık gerçekten de
Evet. Şimdi
yanlış yaptık.
neden?
Anne
Orası mutfak işte şey. Tamam.
ben şu taraf aynayı bu tarafa yapıştırdım.
Yapıştırdın mı?
Evet.
Hayır aynayı ona değil, onun üstü var. Dur bekle çıkartalım.
Devam ediyoruz. Biz uzun bir süre video çekmemişiz.
Çekmedik. <laughs> Şimdi burası, ay pardon. Mutfak. Ay,
Aa, anne yardım et.
pardon. Evet mutfağımız, banyomuzu yaptık arkadaşlar. Burası oturma odası. İkra da terası yapıyor. Değil mi?
Hı hı. Teras.
<coughs>
Teras yeri.
Şimdi bunları ikili ikili oturtacağız gene aşkım böyle. Tık diye ses duyunca oluyor. Dur.
Ama ben yaptım. Ay yapılmış.
Evet. Sadece olduğu yere tak diye oturtacağız. Bak dur ben sana göstereyim. Bastır. Yo bu buranın değil herhalde.
Yo, buranın bastı şimdi. Orantılı bir şekilde.
Bak.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok o kadar sert.
<coughs> Bunu yapsa yapsa babam yapar.
Dedi ve annesi yaptı. Ay. Şeyimiz düşmüş. Masamız. Evet, o da bence bu tarafa. Arkaya.
Evet. Sonra da diğer oyunumuza başlayacağız değil mi?
Evet, oturttum. Tamam, niye bu kadar sert yapıyorsunuz ama?
Oh, ben yaptım.
Aferin kız sana.
Ay elim o kadar çok acıdı ki.
Tamam, şimdi ne eksik? İkra çok güzel. Sandalyeleri eksik.
Aa, evet. Wow.
Senin o küçük bebeğinden vardı sanki bir.
Ay şu mu fırın?
Evet. Evet, onları yapıştıracak şimdi İkra. Ay dur, ben seni şöyle çekeyim. Ama çok yorulduk.
Hı hı. Hatta arkadaşlar, şu duvarlar var ya arkadaşlar. İşte onlar eksik çıktı.
Ama hallettik.
Evet. Şimdi bunu nereye yerleştiriyorum? Bak anne.
İçine mi takacağız? Dur çıkartalım. Bu takılmıyor zaten. Ama çok güzel, almak isteyenler yani bayağı sağlam. Böyle sallıyorum falan.
Ama sağlam işte.
Tamam, onu da taktık. Hihi.
Var.
Var mı başka?
Bu nerenin? Buranın değil mi? Ve bir tane daha bu.
Dur bir dakika İkra.
Bir saniye bunu.
Biz bir şey takmayı unutmuşuz sanki.
Bunu.
Bu fırının neden başka yok? Ama elimizde kaldı. Bunu şu kapağına mı yapıştıracağız acaba?
E bunu ne yapacağız?
Ha, o şeyin. Taktın mı? Aferin sana.
Ben de burada şekerini takayım var. Sonra ne yap?
Başlasın oyun.
Evet, sonra diğer oyunumuz başladı.
Seni de biraz çektik ama.
Ne çekmesi ayol? Beni yardım ayol.
İçine mi takacaksın? Kapağı açık. Oraya nasıl olacak o aşkım?
Bakalım. Ay.
Makinemiz bozuldu arkadaşlar. Çok tatlı.
Hey, ben bunu da on gün oynarım.
on gün mü?
Yok, on ay.
on ay. <laughs> on yıl falan. Taktın mı?
Evet.
Nereye taktın? E sanki onun içine takacaktık İkra. Neyse onu düzeltelim. Şimdi bebeği nerede?
Merhabalar. Evim yapıldı mı?
Merhaba. Evet, hem de çok güzel.
Şimdi oyunumuz başlasın.
Evet, o da part ikide gelecek değil mi?
Evet. Şimdi anne şöyle eliyle oynatacak. Bense bebekle değil mi?
Hayır, benim de bebeğim var. O bebekten bakayım ben. Bu küçük bebekten bizde bir tane daha vardı.
Yok.
Bak şimdi.
Evet. Evet.
Şöyle otursun bu.
Bakalım bir. Tamam. Sen de hadi bay bay de part ikiyi çekelim sonra. Part iki değil ya. Başka bir başka bir zaman gene çekelim, tamam mı?
Bay bay.
Bizim evimiz böyle oldu arkadaşlar. Biz çok beğendik.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi teras oyunumuz başlıyor değil mi?
Çak. Evet. Sizi çok seviyoruz.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın tekrardan. Bay bay. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bay bay.
Biz diğer oyunumuzu oynamayı unuttuk anne.
Tamam, onu oynayacağız şimdi, kapatalım. Bay bay.
Bay bay.